Elektrikle yüklü KL cisimleri elektrikle yüklü bir elektroskopun topuzuna ayrı ayrı dokundurulmadan yaklaştırılıyor. Elektroskopun yaprakları arasındaki açıklık K cismi yaklaştırıldığında artarken L cismi yaklaştırıldığında azalıyor. Buna göre elektroskopun ve KL cisimlerinin elektrik yük işaretleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Şimdi öncelikli olarak bir tane elektroskop çizelim kendimize. Bu elektroskopumuzun topuzu şunlar da yüklü olduğu için gövde ve yaprakları olsun. Ve elektroskopumuz da eksiyle yüklü olsun. Sonuçta bilinen yüklü bir cisim olsun. Bu sayede yapraklarda ne olacak? Eksiyle yüklü olacak. Eğer K cismi yaklaştırıldığında elektroskopun yapraklarının açıklığı artıyorsa, yani yapraklar bu şekilde artıyorsa, o zaman K cismi de eksi yüklüdür demektir. Ve eksi yükler topuzdaki eksi yükleri yaprağa doğru itiyor demektir. Ve yapraklarda yük fazlalığı ortaya çıktığından dolayı da bu sefer yapraklar ne yapıyordur? Açılıyordur demektir. Buna göre K nedir? Eksi yüklüdür. Peki L'yi yaklaştırdığımızda ne olacak? Yapraklar bu sefer ne yapıyormuş? Birazcık kapanıyormuş. Yaprakların kapanması yapraklarda bulunan yük miktarının azalmasıyla mümkündür. Bu da yüklerin topuza doğru hareket etmesiyle mümkündür. Topuza doğru eksi yüklerin hareket etmesi de etki mesafesindeki L cisminin artı yüklü olmasıyla mümkündür. O zaman L nedir? Artı yüklü. K eksi yüklü. Şöyle yazalım bakın. KL. Eğer K eksi yüklüyse L artı yüklüdür. Elektroskop da K ile aynı işaretlidir. Eğer K artıysa L eksi, elektroskopta artıdır. Buna göre cevabımız artı artı eksi var ama eksi eksi artı yok. A seçeneğidir.